Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Buyurun.
Yavaş, dikkatli. Tamamdır, şuraya koyun.
Efendim Zeynep.
Beni aramışsın.
Ha, şey için aradım. Nikaha davetliysen seni alayım diyecektim. Ha pardon, yoksa davetli değil misin? <laughs>
Alay et sen, alay et. Halil annesini kimin öldürdüğünü öğrenince ben güleceğim. Her şeyi biliyorum dedim sana, her şeyi.
Anne gelin geldi gelin.
Yanımdan ayrılma.
Tamam, hallederim ben.
Menekşe.
Şebnem!
Canım benim. Ne tatlısın sen.
Gel buraya.
Bir şey yapmıyor ki, sen de abartma.
Gelinliğini kirletir diye.
Hadi kızım hadi üşüme.
Ne yaptın gördün mü?
Ne yaptım ki?
Herkes gözünü dört açsın. Kuş uçmayacak içeri.
Peki amirim.
Dağılın arkadaşlar.
İyi geceler komiserim. Kolay gelsin. Aman bir terslik olmasın. Aman.
Anne ya çekiştirme.
Sus.
Biz de içeri girelim hadi.
Olmaz, yürü.
Anne nereye?
Yürü dedim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gelinimiz içeride mi?
Evet.
Ben bir kutlayayım herkesten önce.
Kadir, oğlum salona bir bakalım eksik var mı diye hadi.
Anne salona gidiyoruz ya.
Tamam işte.
Sakin ol.
Çok güzel olmuşsun Menekşe.
Teşekkür ederim.
E ben de düğün sahibi sayılırım bir yerde.
Seni gördüğüme memnun oldum diyemeyeceğim.
Kambersiz düğün olmaz.
Hiç gerek yoktu. Niye zahmet ettiniz? Çok güzel, çok teşekkür ederim. Bunu sonra takayım.
Sema'nın yüzüğü.
Evet.
Çok iyi düşünmüşsün Halil. Gelinimin parmağında olması beni sevindirdi.
Bu yüzüğü anneme babam evlenirken takmış. Ben de gelenek devam etsin istedim.
Bu yüzük düğünlerinden önce de annenin parmağındaydı.
Sen nereden biliyorsun düğünlerinden öncesini?
Ben öyle zannediyordum. Yani babasından kaldı diye biliyordum. Eski bir yüzüktür.
Hadi nikah memuru da geldi. Herkes sizi bekliyor.
Ben de yerimi alayım bir an önce.
Tamam tamam.
Bunu anneme verir misin? Onda dursun.
Tamam.
Bir dakika ya. Derin nefes al. Hı? Hadi bakalım.
Pastayı getirmişler mi?
Geldi geldi, her şey tamam.
Evlendirme memurluğumuza yapmış olduğunuz müracaatınız ve nüfus kayıtlarınız incelenmiş olup evlenmenize mani bir durum olmadığı anlaşılmıştır. Siz Menekşe Doğan Türk, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan, tamamen kendi arzu ve isteğinizle Sayın Halil Tuğlu'yu kendinize eş olarak kabul ediyor.